Evet arkadaşlar, şimdi kamyonumuzun üst kısmını çektikten sonra üst kısmını yapacağız demiştik. Şu bölümü biliyorsunuz. Bu bölümün üzerine şuraya iki tane, bir buraya bir buraya olmak üzere spotlar yerleştirmek istediğimizi söylemiştik. Hemen ledlerimizi yerleştirdik. Bakın burada size ben şu şekilde göstereyim. Görebildik mi? Ledlerimiz bunlar. Bunu bu şekilde yapıp yukarıdan iki tane spot ışık ön tarafa vermesini sağlayacağız. Şimdi bunun için ne yaptım? LED'lerimizi şu şekilde, bakın görüyor musunuz bilmiyorum. Kartondan LED yuvaları yaptım birer tane. Daha sonra bu LED yuvalarını, LED ışıklarının arkalardan iğne dediğimiz uçları çıkardım. Önce artıyı artıya, eksiyi eksiye birleştirdim. Bakın şu uzun olan artı, şöyle kalemle göstereyim daha iyi olur. Artı, artı, kısa olanlar da eksidir. Eksiyle de eksiyi birleştirdim. Önce kabloları, daha sonra ana hattımız var. Bu ana hat üzerinden de artı kutbu artıya, eksi kutbu eksi gelecek şekilde de elektriği verdiğim anda bunlar da bunlarla birbirine paralel olarak bağlandığı için herhangi bir sıkıntı olmadan güç verdiğimiz zaman asıl güç buradan gelecek. İki ledimiz de birden şu şekilde yanacak. Onun o yanma kısmında daha sonraki ilerleyen aşamalarda elektrik bağlantısında size göstereceğim. Üst kısmın led aşaması da bu şekilde halledilmiş oldu. Biz denemelerini yaptık. Herhangi bir sıkıntı yok. Yalnız şu anda dediğim gibi bu kısımlar birazcık ortada olduğu için yapıştırma işlemlerini yaptıktan sonra son halini yine videolarını size göstereceğim. Şimdilik elektrik kısmı ile ilgili de söyleyeceğimiz bunlar. Sonra görüşmek üzere.